Bu yıl Bursa'da otuz altıncısı düzenlenen yirmi üç ülkeden yedi yüz yirmi dansçının katıldığı Uluslararası Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması kortej yürüyüşüyle başladı.
Kafkas Kültür Derneği olarak buradayız. Ee, yarışma için hepimiz tabii ki de çok heyecanlıyız.
Hazırlanan festivale ekibimiz çok iyi hazırlandı. Bütün heyecanımızla, bütün gururumuzla e, bu festivale ve bu gösterilere hazırlandık. Şimdiden Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ediyoruz böyle büyük bir festivali yaptığı için ve yaşattığı için. Çok teşekkür ediyoruz.
altmış iki yaşını kutladığımız Uluslararası Bursa Festivalimiz sürekli büyüyen ama asla yaşlanmayan Uluslararası Bursa Festival hepimizin gurur kaynağıdır. Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması her yıl Bursa'nın kültürel mirasını, tarihini, estetik zenginliğini dansın büyüleyici dünyasıyla harmanlayan eşsiz bir organizasyondur. Her bir yarışmacının kendi kültürünü en iyi şekilde temsil etmek için gösterdiği çaba hepimiz için büyük bir ilham kaynağıdır. Altın Karagöz sadece bir yarışma değil, barışın, kardeşliğin ve kültürlerin bir arada yaşamasının en güzel simgelerinden bir tanesidir. Altın Karagöz'ün ışıltısı, barışın ve kardeşliğin ışığını her daim parlatması dileğiyle hepinize iyi seyirler diliyorum.
Halk dansları sevdalısı biri olarak on yıldır profesyonel olarak ilgileniyorum. Hani Konya'da aktif bir şekilde üniversite döneminde görev almıştık biz de. Ülke temsillerimiz de olmuştu. Yani ilgimiz yüksek. Heyecanlıyız biz de yani. Umarım güzel bir etkinlik olur.